İnşallah. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün birbiri ardınca gelişinde, insanların yararı için okyanusta akıp giden gemilerde ölü toprağı diriltmek ve onda her çeşit canlıyı yaymak için Tanrı'nın gökten indirdiği suda, rüzgarların yönlendirilmesinde ve gökyüzü ile yeryüzü arasına yerleştirilen bulutlardan anlayan insanlar için yeterli kanıtlar vardır. <clears throat> Bir sonraki ayet şöyle söylüyor. Yine de dikkat edin, yine de bazı insanlar Allah'a rakip olacak putlar oluştururlar. Onları sanki onlar Allah'mış gibi severler. Burada duralım mı? Bakın, insanlar yine de bazı insanlar Allah'a rakip putlar oluştururlar. Onları sanki Allah'mış gibi severler. Ben şu cümleyi duydum ya. Benim şeyhim cehenneme gidecekse ben cehenneme gideceğim diyor adam ya. Bak bu cümleyi duydum ben. Yani kendisi gibi bir insan ve adam diyor ki benim şeyhim cehenneme gidecekse ben de onunla birlikte giderim diyor adam. Subhanallah ya. Subhanallah. Devam edelim. Ha bu arada onları sanki Allah'mış gibi severler diyor ya Rabbimiz. Kur'an'da bize öğretiyor. Bir başka ayette Rabbimiz ne diyor? İmanlılar en çok Rablerini severler. Biz en çok Rabbimizi severiz. Çocuğumuzu severiz. Eşimizi severiz. Anamızı babamızı severiz. Eşimizi dostumuzu severiz. Ama söz konusu Tanrı olduğunda akan sular durur. Öyle iş yok. Rabbimiz söz konusu olduğunda ben de yokum. Benim de isteklerim yok. Benim de fikirlerim yok. Rabbimiz, örnek veriyorum. Diyor ki süt kardeşler evlenemez. Benim için konu kapanmıştır. Ya hayır abi. Acaba ama fakat lakin hayır, bir teslim olan böyle cümleleri kurmaz. Bir teslim olan Allah'ın ayetine şahitlik ettiğinde ama fakat lakin virgül hayır nokta. Rabbimiz diyor ki süt kardeşler, örnek veriyorum süt kardeşleri bu arada, yani takılmayın örneğe. O örnek yani süt kardeşlerle evlenemez dediğinde biz soru sormayız. Acaba bak adam şunu soruyor. Acaba süt kardeşlerin çocukları da buna dahil mi? Ya kardeşim dahil olsa söylerdi. Aynı anneden süt emenler birbirine evlenemezler. Bu kadar basit, konu bu kadar. Rabbimiz devamı gerekseydi söylerdi. Ama devamı gelmemiş değil mi? Teslim olan demek bu demek. Rabbinin yasasını gördüğünde emredersiniz efendim deyip boyun büken insan teslim olandır. İtiraz eden, ekleme yapan müşriktir. Çıkarma yapan inkarcıdır. Bu kadar düz bir mantık yani.
Keşke haddi aşanlar azabı gördüklerinde kendilerini bir görebilselerdi. O zaman tüm gücün yalnızca Tanrı'ya ait olduğunun ve Tanrı'nın azabının dehşet verici olduğunun farkına varacaklardı. Bakın dikkat edin. O zaman tüm gücün Allah'a ait olduğunun ve Allah'ın azabının dehşet verici olduğunun farkına varacaklardı. Bunu neden söylüyor Rabbimiz? Biz bu azabı, Rabbimiz korusun, İnsan o azabı gördüğünde, yani hesap günü gelmiş ve Maliki Yevmiddin, din gününün sahibi Allah'tır. Rabbimiz o burada olduğu gibi kainatın hükümdarıdır. O gün birini yargılarken kimseyle oturup konuşmaz, kimseyle fikir alışverişi yapmaz. Tek hüküm kaynağı odur, hakim olan odur. Din gününün hakimidir zaten. Ve o hiç kimseye fikir danışmadığı gibi <clears throat> orada birisinin şefaatine de izin vermez. Böyle bir şey, şefaat zaten bir saçmalık. Burada görüyoruz ki tüm gücün yalnızca Allah'a ait olduğunu o zaman görecekler onlar. O gün görecekler. Çünkü bugün göremiyorlar. Bugün gücü başkasına atfediyorlar. Allah'ın dini üzerinde birçok insanın konuşmasını kabul ediyorlar. Biri çıkıyor, bu haramdır diyor, şu haramdır diyor, şu helaldir diyor. Ya arkadaş, bu nasıl bir saçmalık ya? Bu haram demek ne demek? Allah bunu yasakladı demek. E kardeşim, Allah yasakladıysa bunun ayet olması lazım. Siz kafanıza göre nasıl bu kadar rahat bir şekilde Allah adına konuşabiliyorsunuz? Hadi onları anladım, onlar konuşabiliyorlar. Peki siz nasıl inanıyorsunuz arkadaşım? İnananlara söylüyorum. Orada işte adam çıkıyor, görüntü tamam, takke, sakal hepsi tamam, eyvallah. Zaten onu gördüm adamın bütün algıları kapanıyor. Ne söylerse söylesin adam Allah söylemiş gibi davranıyor. Hayır, böyle bir şey yok. O gün geldiğinde onların hiçbirinin gücünün olmadığını, sadece Allah'ın yasalarının bizim gideceğimiz yerle alakalı kriter olduğunu görecekler. Bizim mahşer günü hesabımızı vereceğimiz kitap Kur'an'dır. Başka hiç kimsenin kitabı değil ya da sözleri değil. Takip edilmiş olanlar kendilerini takip etmiş olanları sahiplenmeyecekler. Bakın tekrar ediyorum. Takip edilmiş olanlar, pardon, takip etmiş olanlar. Şu an Buhari, Tirmizi, Ebu Davud, İbn Mace, İcma, fıkıh, tefsir, şeyh, alim, sakallı, takkeli, cübbeli kim varsa, kim kimi takip ediyorsa. O yüzden biz diyoruz ki bize inanmayın. Kur'an'a inanın. Biz de Kur'an'a inanıyoruz. Biz de Kur'an'a gidiyoruz.
Kur'an'la teyit etmediğiniz hiçbir bilgiyi kabul etmeyin. Bu dinde kimse otorite değil. Tek otorite Allah'tır. Kur'an'da gidip gözünle göreceksin. Evet diyeceksin, tanık olacaksın. İşte buna Rabbimiz kendisine kulluk kabul ediyor bunu. Ama benim söylediğimle amel edersen bu senin Allah'a olan bir kulluğun değil. Allah'a olan kulluğuna beni ortak etmiş olursun. Ya da kimin dinliyorsan, kimi takip ediyorsan fark etmiyor yani. Takip etmiş olanlar kendilerini takip etmiş olanları sahiplenmeyecekler. Azabı görecekler ve aralarındaki bütün bağlar kopacak. Hani diyordu ya şeyhim nereye gidiyorsa cehenneme de gitse ben de oraya giderim diye. Orada birbirlerini dövecekler. Takip etmiş olanlar diyecekler ki bakın Rabbimiz muazzam bir kitap yollamış. Cehennemde hesap günü, cehennemde, cennette geçen konuşmaları anlatıyor burada. Böyle olacak diyor. Bak ne diyor? Takip etmiş olanlar diyecekler ki eğer başka bir şans elde edebilirsek tıpkı onların şu an bizi sahiplenmemesi gibi biz de onları sahiplenmeyeceğiz. Yani şunu söylüyorlar. Eğer bizi geri gönderirsen ya Rabbi, bugün nasıl ki bunlar bizi böyle terk etti, yüzüstü bıraktı. Biz de onları orada yüzüstü bırakacağız ya Rabbi. Bize fırsat ver, geri gidelim. Bize bir şans daha ver. Onları orada yüzüstü bırakalım. Biz onların dediklerine uymayalım. Biz senin dediğini yapalım ya Rabbi diyecekler. Allah böylelikle onlara yaptıklarının sonuçlarının pişmanlıktan başka bir şey olmadığını gösterir. Onlar cehennemden asla çıkamayacaklar.